Hadi çiçekçi kız. Çiçekçi kız var bana, sarı lira vereceğim ben sana. Kapı sepeti sen kızı. Aman çiçekçi kız maşallah. Kız var bana, sarı lira vereceğim ben sana. Kapı sepeti sen kızı. Kuş kapı güzel bana, kapı sepeti sen kızı. Kuş kapı güzel bana. Ona çiçekçi kız vurgunum ona, çiçekçi kız hastayım ona, çiçekçi kız vurgunum ona. Eh bebeğim benim. Allah!
Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakanlık döneminde 14 Mart Romanlar açılımı bize çok şeyler verdi. Bizler kendimizi tanıtamazken, dışlanmışken, üçüncü sınıf vatandaş görülürken, ezilmişin ezilmişi olarak yaşarken, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğiyle Romanlara bir ışık yakılmıştır. Romanlar kendini ifade eder duruma gelmiştir. Eğitim seviyelerinde yükselme kaydedilmiştir.
Batı Karadeniz Roman Başkanınız çok güzel ifade etti, dertlerinizi söyledi. Bizler dedi, ezilmişlerin ezilmişi ve üçüncü sınıf vatandaş olarak yaşıyorduk. Ancak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın start vermesiyle beraber adımlar atılmaya başlandığını çok güzel izah etti. Ve ben inanıyorum ki ve inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın döneminde sizler sayın vekillerimizle beraber, çalışmalarıyla beraber, hükümetimizin katkılarıyla beraber birinci sınıf vatandaşa ereceksiniz.
Belki de Büyük Millet Meclisi'nde Romenlerle okuyan tek milletvekili benim. Sizin içinizde yetiştiğimi çok iyi biliyorsunuz. Akpınar'dan gelenleriniz vardır burada, Karabacak'tan gelenleriniz vardır. Var mı buradakiler? Varlar değil mi? Onları alkışlasın bakalım. Onlar çok iyi bilirler. Biz nasıl bir sınıfta hep beraber okul yıllarımızı geçirdik, neler çektik çok iyi bilirler. Ben de onların neler çektiğini çok iyi bilirim. Dolayısıyla biraz önce başkanım dedi ki ezilenlerin ezileniyiz. O tarihte kaldı başkanım. AK Parti hükümetleri geldikten sonra bu işler artık kapanmıştır. Onlar birer tarih sayfalarında kapanıp gidecektir. Ama biz buranın insanı olarak sizler de biliyorsunuz ki okullarımızda hiçbir zaman ayrımcılık yapmadık. Hep beraber okuduk. Birbirimizin ekmeğini paylaştık. Birbirimizin bayramlarına gidip geldik. Birbirimizin cenazelerine de gidip geldik. Ama Türkiye'nin genelinde bu işin devrimini yapan şimdiki Cumhurbaşkanımız, o zamanın Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Sizler doğuştan sanatkar ruhlu, sanatçı insanlarsınız. İlimize, ilimizin makul bir bölgesine yapılacak bir güzel sanatlar lisesiyle eminim ki bu bir de yatılı olursa çok daha verimli olacağını düşünüyorum. İlk öğretimden başlayarak eminim ki Beethoven'lar, Bach'lar çıkacaktır içinizden. Onun için müzik noktasındaki özel eğitiminiz çok daha verimli olur kanaatindeyim. Abdurrahman Bey, biz kısaca da konuştuk. Çok güzel bir okul yapmışsınız. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Ve devamını diliyoruz. İnşallah, inşallah sizden yeni bir okul daha talep ederiz. Yani başkanımızın da, dernek başkanımızın da talebi bu.
Abdurrahman amcadan Bakırlı Köyü'ne Çınar İlköğretim Okulu'nun yanına anaokulu yapmasını rica ediyorum.
İnşallah diyorum. Şu ekonomi inşallah düzelirse, inşallah bizler de ayakta kalırsak, bizim zaten görevimiz ilimdir. Ben Erdemir'de çalışırken dahi talebiyle uğraştım. Bu ana kadar da talebe yetiştirmektir. Benim vazifem, inandığım inanç, bu memleket insanla kalkınır.
Kaybolur zaman saçlarımda, gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşkım. Belalım, belalım. Çok teşekkürler.